Şimdi son günlerde özellikle şu 1 Mayıs'tan sonra kademeli emeklilik sistemi çokça gündem oldu. Gerek muhalefet milletvekillerinden, gerek SGK uzmanlarından, gerekse geçtiğimiz aylarda yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin'den açıklama gelmişti. Şimdi bu son günlerde bu Bağkur prim düşürme durumu gündeme geliyor yine. Önümüzdeki günlerde meclise sunulacak bu teklif. Şimdi daha önce Sayın İsa Karakaş, SGK uzmanı, kademeli emeklilik hakkında çarpıcı iddialarda bulunmuştu. Tarih bile vermişti. Hani dedik ya biz de, ya bunun için bir seçim mi lazım? Seçim öncesi bir düzenleme yapılacak. Tıpkı EYT'de olduğu gibi, Sayın İsa Karakaş'ın söylediği gibi acaba mı dedik. Vedat Bilgin'in, Vedat Işıkhan'ın yine daha önceki açıklamalarını hatırladık. Öyle bir düzenleme yok. Bizim çalışmamız şu an gündemde değil demişti. Hatta Vedat Işıkhan'ın şöyle açıklamalarını tekrar, Sayın Vedat Işıkhan konuyla ilgili sistemde herhangi bir değişiklik planlanmadığını belirterek emeklilik sisteminin sürdürülebilirliğini sağlamak için çalıştıklarını ifade etmiş. Emekli olabilmek için mevcut prim ve yıl şartları aynen devam edecek diyerek beklentileri sonlandırmıştı zamanında. Ama Sayın yine İsa Karakaş'ın söylediği gibi olası seçim öncesinde, yani bizim de hani hem Bağkur hem yeni EYT'de diye dillendirdiğimiz bu kademeli emeklilik sisteminde mutlaka bir adım atılacağını düşünüyoruz. Niye? Sendika başkanları, muhalefet milletvekilleri, yine aslında iktidara yakın gazeteciler, iktidara yakın televizyonlarda ve yine iktidarın da içinde bulunduğu bazı milletvekilleri bu kademeli emekli sisteminin 2008'e kadar olan SGK girişleri olanların bir düzenleme ile tekrar hayata geçirileceğini bahsetmişlerdi. Aslında buna destek veren kişi sayısı da çok fazla. Şöyle ifade edelim. Bizim daha önce de paylaştığımız şöyle bir tablo vardı arkadaşlar. Bakın şu tablo EMADER'in düzenlediği tablo. Bu tabloda EYT mağdurlarının haklarına kavuştuğu 38-43 yaşı ifade edilmiş. Arkasından gelen 2000'e kadar olan dönem 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008'e kadar, çünkü 2008'de bir yasa daha çıkmıştı. O yasaya kadar SGK girişi olanlarının kademeli emeklilik olarak yaşların 3'er yıl, 2 yıl artırılarak ve primlerin de üzerine 200 gün, 300 gün, 500 gün konularak 2008'e kadar kademeli bir şekilde emekli edilmesi gündeme gelmişti. Bu gündem hiç bitmeyecek. Bu gündem önümüzdeki seçimlere kadar bizce devam edecek. Daha çok konuşulacak arkadaşlar. Umuyoruz ki keşke seçimlere kalmasa.
Keşke seçimlere kalmayıp bu haklar günü geldiğinde iade edilse. Çünkü seçime kadar o aradaki 8 yıllık süreçte emeklilik hakkı kazanan kişi sayısı artarak devam edecek. Hani bir EYT kadar hani konuşuluyor ya, tırnak arasında, tırnak içinde şu kadar maliyeti oldu. Eğer kademeli emekliliğin maliyetinin artmasını istemiyorsak bu yasanın bir an önce yürürlüğe girmesi lazım. Ve dediğimiz gibi Bağkur prim düşürme durumunun meclise gündeme gelmesi mutlaka bu kademeli emekli sisteminde yine hatırlatacaktır. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Görüşürüz tekrar.